Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Victory kanalına nasıl katılacağımızı göstereceğim. İlk önce TeamSpeak'in e, zorunlu olduğunu zaten herkes biliyor. İlk önce e, sunucu adresini hemen yazalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, buraya sunucu adresini, yani TeamSpeak adresini yazıyorsunuz da buraya. Buraya da e, TeamSpeak'e girerken adınızın ne olduğunu, ne, ne olacağını yazıyorsunuz arkadaşlar. Mes- Mesela ben Fakat Profesör. Ve şimdi arkadaşlar bağlan deyince sizin burada e, kayıtlarınız hiç olmayacak. Yani yetkililer, hmm, şunun gibi Limon Profesör gibi yetkililer sizinle ilgilenecektir.